Motorunu attım.
Anneciğim motora ters mi bindin?
Evet.
Böyle mi sürülür? Bir yere gidemezsin ki böyle.
Gidiyorum bak.
Uçacaksın, az kaldı. Kim çevirdi o motoru ters?
Ben.
Ters binmişsin ama olmaz böyle.
Anne ben bu motoru kaldırabiliyorum, ondan yaptım.
Tamam anneciğim. Dikkat et, tamam mı? Düşersin arkana.
Ah!
<gasps> Gördün mü, düşüyordun, az kaldı.
Kaza yaptım.
Mustafa, ilaç saatin geldi annem. Bunu sıkmalıyız.
Ay!
Anneciğim düştün, kalk.
Hayır!
Gel anneciğim.
Hayır!
Mustafa, bunu sıkmalıyız.
Hayır!
Mustafa'cığım bunu sıkmalıyız.
Hayır!
Mustafa'cığım. Hadi. Dur. Hah, geçmiş olsun. Mustafa, motor evde sürülmez annem. Yine mi çıkarttın motoru?
Evet.
Mustafa dönme, başın dönecek. Motor nerede sürülür Mustafa? Dışarıda.
Evde de sürüyor.
Bir skuter sürüyorsun, bir motor. Evde sürülmez anneciğim.